Yatarak falan izlediğini söylüyor bazıları. Ne anladım. Bu arada size bir haberim var. Kameram geldi. Bu su içiyorum. Su içiyorum. Su içmiyormuşum. Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog başlıyorum yine. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde. Aslında kalktım ve şu an saat 9'u 6 geçiyor. Normalde 8'de evde dersim başlıyor biliyorsunuz artık. Ama ilk iki dersimizi hocamız iptal etti. Hastaymış birazcık, boğazları falan şişmiş. O yüzden de ilk iki dersim yok. Bilsem uyanmazdım ama uyanmış bulundum artık, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben de dedim ki paragrafımla mat birimi çözeyim en azından sabahtan ilk iki ders süresince ne kadar çözebiliyorsam. Çünkü bugün zaten 1 ile 4 arasında okula gitmem lazım. Deneme alacağım. Biz hani her hafta sonu deneme yapıyorduk normalde. Onlara devam edecekmişiz ama evde yani normal olarak. Gidip denemeyi almam lazım. Öyle başka da bir işim var mı bugün? Yok galiba. Yine benimle olduğunuz bir gün olacak. Kendi videomu izliyordum. Bakın dinleyin.
Zaten. Ben bundan sonra böyle full vlog çekmeyi düşündüğüm için ay kamera alıyorum, kamera alıyorum.
Tam burası. Gerçekten bu arada bir şey demiş, alacaktın, 100 yıldır alacaksın. Bu sefer sipariş bile ettim. O kadar alacağım yani. <laughs> Aldım hatta. Gelmesini bekliyorum. Bakın tırnaklarımı yaptırdım. Nasıl olmuş sizce? Güzel duruyor mu? Megalomanlığımın tuttuğu bir tırnak. Bir ay falan duruyor ya kalıcı oje. Bu Y harfi olarak duracağını zannetmiyorum ama çok iyi. Bir de şey söyleyecektim. Hiçbir şey unutmayayım istiyorum ki full sonra kendimi kaptırayım, ders çalışayım. Bir de şunu söyleyecektim. İsteksiz çekmiyorum videoları. Konu o değil gerçekten. Alakası yok. Çünkü ben zaten sevdiğim için yapıyorum bu işi. Başka bir sebebi yok. Ama ders çalışmak konusunda artık yorulduğum ve bıktığım için size öyle geliyor olabilir. Faydası olmadığını düşünüyorsanız çekmem. Ben çekmeyi seviyorum ama bu sonuçta karşılıklı bir ilişki. İstenirse çekersin. O yüzden bu konudaki yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Herkese kolay gelsin. Beraber bir şekilde siz de kalkın, çabuk masanıza geçin. Öyle. Kalkın arkadaşlar. Çalışın. Hepimize kolay gelsin. Ben şimdi bu mat 1'i de çözdüm. Kaç soru çözdüm bir bakayım. Paragraftan 26 soru çözdüm. Onu saydım şimdi, hatırlıyorum. Köklü sayılardı bu arada mat 1'de de olduğum konu. 36 soruda mat 1 çözmüşüm. Kronometre açmıştım. Bu aralar kronometreyi deniyorum. Hani belki motive eder falan diye. Siz de deneyebilirsiniz. Gerçekten burada çalıştığım saati görmek bana iyi geldi en azından. Hemen göstereyim hatta size de. Bilgisayarımın parmak izlerine laf etmişsiniz arkadaşlar. Evet, gerçekten Üşendim ama bugün sizin için sileceğim söz. Neyse. 54 dakikada 36, 62 soru çözmüşüm. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten dersime de çok bir şeyim kalmadı. O yüzden yeni bir şey yapmayacağım. Dersi bekliyorum. Bu arada neydi? Biyoloji. Derslerim bitti arkadaşlar. Ben çıkıyorum artık. Denememi alıp geleceğim. Saat şu anda bir çeyrek. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Saati biraz geç ettim. Neden? Zaten bile 4 arasında dışarı çıktım. Buna haberiniz var. Eve geldiğimde tam 4'tü. Sonra ben tam oturacaktım. Bir arkadaşımla işte telefonla konuştuk 5'e kadar. Sonra yine tam oturacaktım. <laughs> Bir öğretmenimle bir görüşme yaptık. Bana işte ders çalışma programı hazırladı. O yüzden öyle yine uzadı. Şimdi gerçekten artık oturuyorum. Sabahtan zaten 54 dakika çalışmıştım biliyorsunuz. Yine bakalım kaç saat edecek bilmiyorum. Bir ders programı hazırladık işte hocamla. Günlük böyle işte şey, bu böyle iyice ben çeke çeke mahvettim neyse. Yani güne 260 soru falan geliyor eğer 5 gün çalışırsam. Öyle sıkıntılı bir <laughs> program oldu birazcık. Bugün de TYT fizik çözmeyi düşünüyorum. Şu an bu arada çay su koydum. O kaynıyor. Çayımı yapacağım. Sonra direkt oturacağım artık, saat 6 çünkü. TYT fizik çözerim bugün. <laughs> Logaritma çözerim. Çünkü çok soru verdi ya. %30, 140 soru falan logaritma verdi. 3, 4, 5'ten başlarım logaritmaya. Paraf var. Paraftan daha hiç çözmedim falan. Öyle. Yani bugün logaritma da çözerim. Fizik falan çözerim. Zaten full beraber olur, sürekli açar söylerim. Fark ettiyseniz bugün enerjim biraz daha yüksek. Daha iyi hissediyorum şu an kendimi. Size geçti mi bilmiyorum. Umarım geçmiştir artık yani. O zaman ben gidiyorum. Çayımı hazırlayıp hemen geliyorum masama. 3, 4, 5 logaritma ile başlamaya karar verdim. Şimdi hemen kronometremi açıyorum ve bütün kuralları bilmiyorum. Bilmediğim kurallar gelince bırakacağım. Çünkü çözemeyince moralim bozuluyor yani. <laughs> Ölçüler şansı ama mesela bu ne şimdi? Böyle garip. Bu ne şimdi? <laughs> Ben ya bunda 16 test. 2 test çözebilsem 32 soru yeter zaten. Çünkü sonra çaptan da çalışacağım. Öyle o zaman başlatıyorum saatlerimi. Hepimize çok kolay gelsin arkadaşlarım. O iki testi bitirdim matematikten. Şimdi fiziğe geçtim. TYT fizik. Onu da 3, 4, 5'ten çözüyorum. Gösteremedim bile. Şimdi bunun hareketteydim ben bu kitapta. İki testi kalmış yine işte 16 soru. Daha sonra kuvvete geçiyor. Kuvveti de birazcık çözerim. Yaklaşık hani en azından 30-40 soru çözerim yani şimdi TYT fizikten. Daha sonra ne çözeceğim bilmiyorum. Bakılır yani. Türkçe çözebilirim.
TYT kimya falan çözebilirim. Bakarız yani. Ben bir bunu çözeyim de önce. Üf, hemen ileriyi düşünme yani. Bir şunu bitir <laughs> önce. Başlıyorum dostlar. Selamlar. TYT fiziği tamamen bitirdim. Şu an 1,5 saatteyim çalışma olarak. Ne diyeceğimi unuttum. Ha, yemek molası verdim. Sonra yemek yerken dizi izledim ve o uzadı <laughs> gitti. Aktı yani dizi. Ne izliyorum biliyor musunuz? Bir erkek bir kadın. Çok ya bu ne oldu artık, ağlamışım herhalde. <laughs> Neyse, Bir Erkek Bir Kadın izliyorum. Ve kaçıncıya izlediğimi sormayın gerçekten. Bu kadar iyi bir dizi olamaz ama yani. Çok iyi bir sitcom çekmişiz. Çok iyi. Çok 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 iyi. Lütfen gidin izleyin. YouTube'da var zaten, öyle rastgele izliyorum. Çünkü birbiriyle çok da alakalı bölümler değil. Ayrı ayrı izleyebilirsiniz. Gerçekten bir yabancı dizi edasında. Gerçekten oturun izleyin. Neyse, bir diziyi ne kadar övebilirim. Sanki sponsorluk vermişler gibi oldu. Keşke verseniz. Keşke tanışsak hatta yani de. Neyse. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? TYT Biyoloji ve TYT Kimya çözeceğim. Hocamın çıkardığı programda onlar da vardı işte. Ben size ondan bahsettim mi acaba? Bir klipleri izleyip geliyorum. Bahsetmişim. İyi bari yani biliyorsunuz siz şu an. O programa göre zaten hani 130 kimya çözmem lazım. Ben de en azından birazcığını oturayım çözeyim diye düşündüm. Biyoloji de aynı şekilde. Şimdi işte onlara başlayacağım. Bir de ekstra geometri çözeceğim bugün. Onun için de kitabımı getirdim. Ondan sonra da artık zaten çok hani isteğim de kalmaz diye düşünüyorum. Bunu almış olurum. Kendimi çok da zorlamak istemiyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Su içiyorum. Su içiyorum. Çok şaşırtıcı bir şekilde su içiyorum gerçekten. Normalde içemiyordum. Ama gerçi bugün de bu benim üçüncü bardağım olabilir. Su içmiyormuşum. Su içmiyormuşum. Hiç boşuna artistik taslama. Ben başlıyorum arkadaşlar. Selamlar. Bugün günlerden cumartesi. En son perşembe günü biraz vlog çekmişim. Onun haricinde de ne burada <laughs> ürün yerleştirme gibi. Onun haricinde görüntü yok. Çünkü dün çok fazla çalışamadım. Akşam gece böyle hani yatmadan birazcık çalıştım. O yüzden öyle çok da çekeceğim bir görüntü olmadı. Bu arada size bir haberim var. Kameram geldi. Bu benim telefonumla izlediğiniz son video. Heyecanlıyım. Hatta hemen kameramı getireyim göstereyim. Geldim. Bakın kameram burada. M200 aldım. Canon <laughs> M200 aldım. Aşağı linkini bırakırım. Siz de bakmak ve almak isterseniz vesaire diye. En çok dikkat ettiğim yönü kamera alırken küçük olmasıydı. Çünkü vlog çekiyorum. Bu aralar mecburen tabii evde çekiyorum. Yani o yüzden çok şey değil ama dışarıda da hani çok rahat bir şekilde tutup çekebileceğim. Kolumu ağrıtmayacak çünkü bayağı hafif bir makine. Ve çok da dikkat çekmeyecek aslında böyle insanlar tarafından bir kamera istemiştim. Bunun böyle ekranı kalkıyor. Zaten ekranı kalkmayan bir kamera almam mümkün değildi. Çünkü yine hani kendimi görmem gerekiyor. Size hemen birazcık çekimini de göstereyim bari. Açmışken.
Şu an içinde kart yok. Kart sipariş ettim buradaki bir telefoncudan. Bugün 4 gibi gelecek. Yani dediğim gibi bu artık son video. Kameram, ay, telefonumla izlediğiniz. Gayet iyi çekiyor diye düşünüyorum. Bakın kendinize şöyle. Beğeniyorum. Bir de bana bakın böyle. Şu an tabii netlenmiyor iki ekran bir araya geldiği için ama öyle. Burada işte zoom yapabileceğim bir lensim falan da var. Güzel duruyor bakalım. Umarım siz de bir sonraki videolarda kaliteyi daha çok beğenirsiniz. En sevdiğim özelliği, yine yanlışlıkla fotoğraf çektim. Ama bayağı net çekiyor bu arada. Yine bunun en sevdiğim özelliği bu arada şu ki parlaklığı falan açıp azaltabiliyorum. Bir de ekstra odaklama ayarları falan var. O yüzden iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Umarım gerçekten öyle olur. Daha iyi videolar çekmek her zaman hayalim ve isteğim. O yüzden umarım beğenirsiniz diyorum ve çalışacağım. Özet oydu aslında. Şimdi ne çalışacağımı söyleyeyim size. Bugün bu arada saat şu an 13.52. Tam işte 2 gibi başlamış olacağım. Bugün psikolog randevum vardı. Cumartesi işte 11'de. Ona gittim. Sonra geldim işte kahvaltı ettim. Bir şeyler atıştırdım. Daha sonra da artık derse geçiyorum. Onunla da psikoloğumla da hani normal hayata dair, işte çocukluğuma dair ve hani ya bu dertleşme kısımlarını geçtikten sonra bugün birazcık nasıl ders çalışılır adına da konuştuk. Onun hakkında da bir şeyler söylemek istedi. Güzel, beni motive ettiğini düşünüyorum. Umarım uzun süreli olur. Şu anlık iyiyim ve çalışmak istiyorum. Umarım size de geçiyordur. Bu videoda bir tık daha düşük olmamaya çalıştım. Umarım işe yaramıştır. Şimdi ben bu arada fizik çalışacağım. Serbest düşme ve işte oradan oraya atışlar. <laughs> Bir önceki videomu izleyenler bilir. Onlara çalışacağım. Birazcık konu. O da onu söyledi. Konu çalış dedi. Soru çözmekten ziyade. Soruyu zaten çözersin. Son aylarda full zaten soru çözersin dedi. Konu çalış dedi. Şimdi benim böyle notlarım var fizikten. Bir önceki videoda beraber çıkarmıştık zaten. Ama bir de dinlemek istiyorum. Fiziği öyle hemen anlayamıyorum maalesef. O yüzden tekrar A4'ümü önüme aldım. Videomu açıyorum ve çalışmaya başlıyorum. Hepinize çok kolay gelsin. Videom bitti. Soru çözümü izleyeceğim. Ama o kadar çok video var ki hepsini izlemeli miyim? Karar veremedim arkadaşlar. Şimdi şu notlarım hazır tamamen gördüğünüz gibi. Aslında anlamış da gibi hissediyorum. Birazcık kendim deneyeceğim soru çözmeyi. Eğer çözemezsem soru çözümlerini izleyeceğim. Bu zaten ödev kitabımız okulda verilen. Öyle. O zaman ben çözmeye başlıyorum.
Şimdi fiziğe ara veriyorum. 3 testi vardı. Onları çözdüm. 33 soru. Onları çözdüm. Hepsini tam çözemedim tabii ki. Öyle de bir şey beklemiyordum zaten kendimden. Akşam soru çözüm videosunu da izleyeceğim. Ama artık birazcık fiziğe ara vermek istiyorum. Çünkü gerçekten yeter. ALES sorularını çıktı alacak bugün ablam. Onun paragraf sorularını çözeceğim. Başka? Başka da bir şey yok. Bu kadar. Ben şimdilik Mat 1 çözeyim. En azından onu bitireyim. Aradan çıkmış olsun diye düşünüyorum. Daha sonra da TYT için diğer derslerimi çözmeye devam ederim. Saat bu arada 3.30 oldu. Konu çalışınca saat gerçekten nasıl geçiliyor anlaşılmıyor. Bu arada ezan okunuyormuş. Konuştuk o kadar. Gidiyorum. Edit yapan Yasemin geldi yine aranıza. <laughs> Kimse şaşırmayacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir planlama yaptım arkadaşlar. Atabilirsem 2 günde bir video atacağım. Buna heyecan. Bunu söyledim ya, kesin atamam. Neyse yine de biz iyi düşünelim, kötüyü düşünmeyelim. Zil açmayı unutmayın. Bir de beni Instagram'dan takip ederseniz makbule geçebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.